Bu videomuzda dünya hakimiyetini sağlamak ve Osmanlı ruhunu tekrar dünyaya egemen kılmak isteyen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sabırsızlanarak beklediği Türkiye'yi uçuşa geçirecek on savunma sanayi ürününden bahsedeceğim. Savunma sanayisinde dışa bağımlılığını bitiren Türkiye'nin olağanca hızıyla geliştirmeye devam ettiği bu on stratejik proje gerçekleştiği zaman T S K'nın önünde hiçbir engel kalmayacak ve Türkiye dünyaya egemen olmak için tarihi bir fırsat elde etmiş olacak.
İşte bu on proje.
Milli Muharip Uçak T F X projesi. Türkiye Milli Muharip Uçağı T F X için çalışmalara hız verdi. Envanterdeki F dört ve F on altı uçaklarının iki bin otuzlu yıllara dek emekliye ayrılması planlandığından ötürü Milli Muharip Uçak Projesi'nde hızlanıldı. Ukrayna ile ihracat kısıtlamasız ve maksimum yerli üretim ve teknoloji transferinin öngörüldüğü T F X savaş uçağı üretim projesinde uçak motorunun üretim ortaklığının netleştirilmesiyle birlikte çalışmalar yeni bir boyut kazanacak. Türkiye T F X ile birlikte düşük görünürlük, dahili silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, artırılmış durumsal farkındalık ve sensör füzyonu gibi kritik teknolojiler taşıyacak beşinci nesil muharip uçağın üretimine başararak bu alanda dünyada söz sahibi beş ülkeden biri olacak. İlk uçuşun iki bin yirmi üçte yapması hedeflenen T F X'in iki bin otuz yılından itibaren hava kuvvetleri envanterine girmesi planlanıyor. Uçak gemisi batıran Türk teknolojisi Vatoz SİDA. iki bin on dokuz yılında lansmanı yapılan bu sistem dünya çapında büyük ses getirince projenin iptal edildiği açıklandı. Fakat Türkiye'nin bu projeyi devam ettirdiği düşünülüyor. Görünüm olarak vatoz balığına benzeyen SİDA, Türk savunma sanayinin geleceğine ışık tutacak. Milli insansız deniz aracı, silikon kaplı dış gövdesiyle canlı bir vatoz balığıyla aynı görünümde olacak. Sinyal emici boyayla kaplanmış iç kabuğu sayesinde sonarlar tarafından hareket halindeyken ya da deniz dibinde hareketsizken bile tespit edilemiyor. Olası bir saldırı anında hedefteki bir denizaltını ya da savaş gemisini batırmaya yarayacak patlayıcıyı söz konusu hedefe ulaştırma özelliğine sahip. Yerli SİHA Ordusu Projesi. İnsansız hava aracı teknolojisinde dünya liderliğine emin adımlarla ilerleyen ülkemizin nihai hedefi SİHA'lardan oluşan bir ordu kurmak. Binlerce insansız hava aracının yapay zeka ve sürü SİHA teknolojisiyle koordineli şekilde kullanılmasına dayanan bu konsept, şimdilik Kargu ve Alpago gibi kamikaze İHA'larımızda denense de önümüzdeki üç yıl içerisinde bu teknolojinin Bayraktar Akıncı, TUSAŞ Aksungur, Bayraktar T B üç ve Göksungur Jet SİHA projelerinde de uygulanması ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savaş uçağına ihtiyaç duymadan Düşmana ait her noktayı bombalaması hedefleniyor. Barış Kartalı AWACS uçakları, erken ihbar radar ağı AIRS ve sürü İHA'ların birlikte kullanıldığı senaryoda Türk Hava Kuvvetleri resmen yenilmez bir güce erişecek. Aselsan'ın ismi açıklanmayan lazer projesi. Türkiye'nin en büyük savunma sanayi firması Aselsan'ın genel müdürünün bizzat söylediği şu sözlere dikkat edin.
Lazeri silah olarak havadaki bir yansıtıcı üzerinden bir hedefi vurmasını görmüştünüz. Biz e, bugün hani şu anda ulaştığımız mesafeyi e, bir şey olduğu için e, bir hani söylenmemesi gereken bir bilgi olduğu için söyleyemiyorum. Çünkü teknolojimizi ve dışarıdaki e, farklı insanların bilinmesi istenmez. E, önemli bir mesafedeki hedefi lazer silahımızla vurabilir, geliştirdiğimiz projelerle vurabilir e, durumdayız. Bunların e, tanıtımlarının bir kısmı basında da e, geçtiğimiz günlerde e, yer aldı. Aynı zamanda bu lazerle konumlama da çok e, şey bir şekilde yapılabiliyor, kolayca yapılabiliyor. Bir örnek vereyim size. İşte bir hedef var. E, hedefin tam olarak e, konumunu belirlemeniz gerekiyor. Lazeri gönderiyorsunuz, gelen yansıyan ışığı alıyorsunuz. Yansıyan ışıktan o hedefin G P S koordinatlarını hedefi vuracak unsura gönderiyorsunuz. O daha uzaktaki olan o vuracak unsur onu imha ediyor. Dolayısıyla e, geliştiğimiz, geliştirdiğimiz, ürün çıkarttığımız teknolojilerden bir tanesi bu lazer sistemleri.
Gördüğünüz üzere Aselsan Genel Müdürü'nün şu an açıklayamayacağımız bir lazer projemiz var diyerek üstü kapalı olarak bahsettiği sistem büyük ihtimalle Türkiye'nin geliştirdiği devasa gemi lazeri. Türkiye'nin bu konuda TÜBİTAK, Armol ve Aselsan L S S gibi lazer savunma sistemleri var. Ancak Aselsan Başkanı'nın söz ettiği gizli lazer silahının çok büyük olasılıkla gemilerde kullanılacak ve düşmana ait gemileri yakıp eriterek batıracak bir saldırı lazeri olduğu düşünülüyor. Sistemle ilgili hiçbir veri açıklanmadığı gibi projenin adı bile basına söylenmiyor. Bu da Aselsan'ın çok ama çok stratejik bir silah üzerinde çalıştığının kanıtı niteliğinde diye düşünülüyor. Sesten on beş kat daha yüksek hızlı yerli füze projesi. Türk ordusunun sabırsızlıkla beklediği bir diğer proje de TÜBİTAK tarafından geliştirilen Ramjet ve Scramjet motor teknolojisi. Bu teknoloji geliştirildiğinde Türkiye sesten on beş kat hızlı füzeler üreterek düşman hava savunma sistemlerini rahatlıkla aşabilecek. Ramjet, ileri itişli, sıkıştırılmış hava alışlı, dönen kompresörü bulunmayan bir jet motor çeşididir. Düşük hızlarda oluşturmadığı için yerde duran uçağı hareket ettiremeyen bu motor yüksek hızlı uçuşlar için uygundur. Kompresör ya da tribün gibi hareketli parçaları olmayan bir motor türüdür. Ramjetler çalışabilmek için bir ön hıza ihtiyaç duyarlar ve ses üstü hızlarda çalışmaya başlarlar.
Bu çeşit motorlar beş Mach hıza kadar çalışırlar. Daha yüksek hızlara çıkılması içinse scramjet adı verilen motorlara ihtiyaç vardır. Bu kritik teknolojiye sahip olan bütün devletler tarafından sır gibi saklanıyor. Öyle ki ramjet ve scramjet motorlu füzeleri hemen hepsinde füzenin arıza yapması durumunda düşmanın teknolojiyi çalmaması için kendini imha etme özelliği bulunuyor. Türkiye'nin bu sır gibi saklanan teknolojiye kavuşmasıyla düşman hava savunmasının Türk füzelerine karşı eli kolu bağlı olacak. Yerli uçak gemisi projesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin tarihi uçak gemisi projesi için savunma sanayi şirketlerine açık çağrıda bulunmuş ve ben inanıyorum ki bir uçak gemisi yapabiliriz diyerek Türk şirketlerini bu konuda görev almaya çağırmıştı. Erdoğan'ın çağrısına savunma sanayi şirketlerinden ard arda destek açıklaması gelerek proje üzerinde çalışmaya başlanıldığı mesajı verildi. TUSAŞ Göksungur jet motorlu silahlı insansız hava aracı. Anka ve Aksungur gibi son teknoloji SİHA'lar üreten Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'ın süpersonik vizyonuyla hayata geçecek jet motorlu SİHA Göksungur projesi, T S K'nın belki de en sabırsızlıkla beklediği projelerden birisi. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, geçtiğimiz sene Aksungur'un ardından üretilmesi planlanan Göksungur'a ilişkin de Aksungur'un süpersonik versiyonu daha sonra gelecek. Aksungur'un bir sonrası süpersonik olacak. Göksungur dünyadaki en hızlı kuş olacak. Bizde bir çalışma bittiğinde öbürü başlar. Henüz takvimlenmiş bir şey yok. Bu sene bitene kadar Aksungur ile uğraşırız, sonra Göksungur gelir ifadelerini kullanarak projeyi resmi olarak ilk kez doğrulamıştı. Ay konusunda büyük bir aşama kaydedilmiş olacak. Düşman savaş uçaklarını avlamak için geliştirilecek olan bu sistemler, kullandıkları yapay zeka destekli it dalaşı teknolojisiyle düşmana ait her türlü hava aracına sürü halinde hücum edecek ve düşman uçakları dakikalar içerisinde rahatlıkla avlanabilecek. Erken İhbar Radar Sistemi AIRS projesi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın erken uyarı radar ihtiyacının yerli imkanlarla karşılanabilmesi için başlatılan, NATO ve Amerika tarafından durdurulması için büyük baskı uygulanan bu proje, Aselsan ana yüklenciliğinde yürütülüyor. Proje kapsamında dört adet taşınabilir erken ihbar radar sisteminin üretilmesi planlanmaktadır. Test süreci devam eden projede teslimatların iki bin yirmi bir yılında başlaması planlanıyor. Sahip olduğu menzili ve birçok üstün özelliğiyle AIRS'in Türkiye için önemi büyük. yedi yüz kilometre menzilli, balistik ve seyir füzeleri ile stealth uçaklar gibi radar kesit alanı düşük hedeflerin tespiti, elektronik karıştırmaya dayanıklılığı gibi özellikleri sayesinde Türk Hava Kuvvetleri'ne çok önemli kabiliyetler kazandıracaktır.
Ayrıca Aselsan bu denli yüksek teknolojiye sahip bir radar üretebilecek kabiliyete sahip olduğunu kanıtlayarak gelecekte daha gelişmiş radar sistemlerinin üretebileceği konusunda umut vermektedir. Bora iki kıtalar arası balistik füze projesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı bir konuşmada Türkiye'nin de diğer gelişmiş ülkeler gibi nükleer silahlara sahip olma hakkının bulunduğunu söylemiş ve bu konuda yapılan çalışmaların olduğunu ilk sinyalini vermişti. Bora bir füzesinin sahip olduğu üç yüz kilometre menzil nükleer bir balistik füze için yeterli değil. Türkiye'nin, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun büyük kısmını nükleer menzil almak istiyorsa üreteceği füzenin en az bin beş yüz kilometre menzili olması gerekiyor. Türkiye füze üretme konusunda büyük bir tecrübe kazanmış durumda. Şu an üç yüz kilometre menzilli Bora füzesinin bin beş yüz kilometre menzile çıkabilmesi için çalışmaların Roketsan tarafından yapıldığını biliyoruz. Zaten füzenin menzil artırabilmesi için gereken tek şey yakıt teknolojisi. Füzeler menzili tamamen kullandıkları yakıtın türüne göre belli oluyor. Türkiye Bora füzesinde üç yüz kilometre hıza ulaşmış durumda. Aselsan Koral iki projesi. Türk ordusunun envanterine girdiği andan itibaren Pantsir ve S üç yüz gibi gelişmiş hava savunma sistemlerini ve Suriye'de rejime ait savaş uçaklarının radarlarını karartarak T S K'ya büyük avantaj sağlayan Aselsan Koral Elektronik Harp Sistemi'nin bir üst modeli olacak olan Koral iki de Türk ordusunun sabırsızlıkla beklediği stratejik silahlar arasında yer alıyor. Tamamlandığı zaman Türk SİHA ordusunun taarruz için düşmanı hava savunma sistemlerini köreltecek olan Koral iki sisteminin Koral birden iki kat daha fazla menzile ve en az üç kat daha güçlü karıştırma ve elektronik taarruz yeteneğine sahip olması bekleniyor. Yerli silah sanayimizin üretimiyle ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.